Ama anne bunu da hediye. Ama Ama anne onu da ablam istiyordu.
Ama iki tanesi. Bir de bu var. Ben buna bayıldım. Böyle balık. Çok hoş.
Ama şu saçlardan işte gözükürse tamam.
Hayatım makyaja bile gerek yok.
Anne, böyle olmayacak.
Makyaja bile gerek yok.
Saçlar yani şu şekilde yapacaklar.
Evet. Ha.
Bu her türlü
Bir krem şey atacaklar buraya doğru değil mi?
Aha, Her türlü gözükecek.
Ay, Arzu bu elbiseyle kırk dakika değil bir yarım saat.
Şimdi Yak. Şöyle. Sonradan başka bir yerde giyilmeyecek bir şey. Tam bir after party gibi. Yani en uygunu aşağı yukarı buydu. Böyle. Çiçili böceli.
Giymeden önce yine bir ütüler. Çünkü ne kadar ütülesem Kumaştan dolayı.
Tamam, dön bana.
Siz o pileleri bir ütüleyin de.
Hı.
Şu kısım ütüyle kalkıyor zaten değil mi?
Kalkıyor kalkıyor, hepsi kalkıyor şeyle, çizgilerin hepsi.
Bak bana.
Şu e, yan taraftaki ışıklar kabarık duruyor.
Şunlar.
Evet, evet, ikisi hiç güzel durmuyor. Bak öndekiler aşağıda güzel duruyor. Ama onlar yine sıkıntılı onlar.
Evet.
Çok güzel oldu.
Çok yakıştı. Emin ol o siyahın bedeni olsaydı yine bu bence.
Arzu tam senlik ya bu iş.
Bu arada ben Trakya'da okuduğum için çok güzel roman oynarım.
Bakalım göreceğiz.
Şimdi orayı
Sadece roman mı? Bir de mezdeke. Ay bu şey dansöz Didem vardı ya.
Kuaförümüze geldik. Makyajımıza heyecanla başlıyoruz. İnşallah güzel bir makyaj olur. Kendimi sanatçının eline bırakıyorum. Yapacağını. Diyorum ki Rümeysa Hanım yapıyor yapacağını. Önereceğiz işin sonunda. Kendimi o kadar garip hissediyorum ki ben hiç... Evet. Ki öyle de ya. Onun hakkı.
Hı hı.
Çok güzel oldu.
Bir şey var mı? Bakın be.
Bakıyorum. Ay, çok güzel oldum ya. Ne yaptın bana? Çok farklı biri oldum değil mi? Aa, ilk defa belki bu kadar koyu. Çok hoş geldi gözüme, bilmiyorum. Çok beğendim valla.
Beğendin mi?
Ekstra ekleyebileceğim hiçbir şey yok. Sebile, beni tanıdın mı bebeğim? Hmm, çok güzel. Bütün hatlarımı çıkardın ortaya. Neler varmış meğerse ben de falan. <laughs> Ya da yoktu sen yaptın. Evet arkadaşlar, makyajım bitti. Rümeysa'nın ellerine sağlık. İnanılmaz güzel oldu. Birazdan saça geçeceğim. Ama ben kendime böyle koyu makyajın yakıştığını inanın ki bilmiyordum. Çok güzel oldu. Evet Seboş'um, iyi ki varsın. Bugün iyi ki yanımdasın. Hem heyecanıma ortak oluyorsun hem de müthiş gidiyorsun. <laughs> Parayla tutsam bu kadar iyi gidemezdi. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Şimdi oldu. Evet.
Şöyle bastırman lazım.
Tamam. Ha, video mu? Video mu? Evet, hazırlandık. Bitişimizi yaptık. Sağ olsun Rümeysa Hanım da bizi çok güzel ağırladı. Saçımı da çok beğendim. Tolga Bey'e de teşekkür ediyorum. Her şey mükemmel. Şimdi eğlenmeye gidiyoruz değil mi?
Hadi eğlenelim.
<laughs> Tamam. Ananı satayım. Ben böyle nasıl yürüyeceğim bugün çok merak ediyorum.
Dur.
Ha?
Dur.
Çok
Bana ellerini ver.
Hayır.
Hayat seni sevince güzel.
Seni sevince güzel.
<laughs> Çok iyiydi.
Biz girmeden moda girmemiz peki?
Hayır, öpemiyorum ben seni ya.
Evet, makyaj.
Ver telefonu.
Çığlıklar, alkışlar duymasın. Şöyle tüm yabancıları sahneye davet ediyoruz. Özellikle tüm yabancıları sahneye. O ellikten ellikten su gelir gazellikten yarimden. Harikasın gelin hanım.